Aa, Ezik de buradaymış, ketçap sıkıyor. Ben sana ketçap sıkayım da gör bakalım. Al sana, al sana, al sana ketçap. Derse geç kalmamalıyım. Hemen kitaplarımı alayım. Bugünkü dersimiz, evet, doğru kitabı almışım. Günaydın arkadaşım. Senin nereden arkadaşın oluyorum? Ezik seni. Git çabuk benim başımdan. Oh, neden benimle kimse arkadaş olmuyor? Şöyle dolabıma bir bakayım. Hmm, harika şeyler var. Telefonumu alayım bari, biraz sosyal medyaya bakayım. Günaydın kızlar. Biz senin arkadaşın değiliz ezik. Baksana yeni tabletimde bir sürü oyun indirdim. Bak benim de yeni iPhone'um var. Harika. Aa, siz derse gitmeyecek misiniz? Ben geç kalmadan derse gideyim hemen. Kaçırmayayım. Öğretmenim, öğretmenim. Geç kaldım, özür dilerim. Tamam kızım, geç yerine. Evet çocuklar, nerede kalmıştık? Kızım neden uyuyorsun sınıfta? Ay ne? Öğretmenim. Bak bu da uyuyor. Kızım neden uyuyorsun? Ay şey öğretmenim, uyandım uyandım. Tamam, şimdi size bir soru soracağım. Bakalım kimler bilebilecek? Türkiye'nin başkenti neresidir? Öğretmenim, öğretmenim ben cevap verebilir miyim? Aa tabii kızım, cevap ver bakalım. Türkiye'nin başkenti Ankara'dır öğretmenim. Aferin sana kızım. Sana bu dersten yüz verdim. Aa, teşekkür ederim öğretmenim. Çok mutlu oldum bir an. Şuna da bak gıcık, bütün soruyu bildi yine yüz aldı. E sen de derste uyuyorsun. Uyumasan sen de dersleri bilirsin herhalde. Teneffüse çıkabilirsiniz çocuklar. Aa, teşekkür ederim öğretmenim. Arkadaşlar kantine gidelim mi? Biz seninle gelmiyoruz. Ya niye bana böyle yapıyorsunuz? Neden ama? Ben de kendim giderim kantine. <laughs> Arkadaşlar ben kantine gidiyorum. Bir şey istiyor musunuz? Senden hiçbir şey istemiyoruz. Uf ya uf. Okulda karnımı doyurayım da evde çok fazla yiyecek bir şey yoktu. Ne yesem ne yesem. Hı? Şuradan tabağımı alayım. Bunlar yeter bana. Oh, oturayım şöyle güzel güzel afiyetle yiyeyim.
Ay ketçap sıkmayı unuttum. Şöyle ketçap alayım da güzel güzel sıkayım. Aa, Ezik de buradaymış, ketçap sıkıyor. Ben sana ketçap sıkayım da gör bakalım. Al sana, al sana, al sana ketçap. Al bakalım, al bakalım, al bakalım. Ya ne yapıyorsun? Bütün ketçapı suratıma döktün. <laughs> Canım istedi de ondan. Oh oh oh. Ya şu halime de bir bak, hemen gidip yüzümü yıkamalıyım. Önce şu ekmeğimi atayım. Kimse beni görmemesi lazım. Havlu almalıyım. Kimse benim yüzümü bu şekilde görmemeli. Daha çok dalga geçerler. Ay çekilir misiniz? Çekilir misiniz? Hemen gidip yüzümü yıkamalıyım. Ay bakmayın bana, bakmayın. Ha ha ha, şuna bakın suratına ne olmuş. Ha ha ha. Hemen şurada yıkayayım, bir güzel sileyim. Ay iyice sileyim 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 sileyim. Sileyim sileyim sileyim. Oh be, geçti sonunda. Ellerimi de yıkayayım güzelce. Tamamdır. Şimdi derse tekrar girebilirim. Acaba arkadaşlar neler olacak? Bu kız güzelleşip zengin olup onlara büyük bir ders verecek mi? Hep beraber göreceğiz. Şimdi derse girdi. Ay, ay ders başladı arkadaşlar. Hadi herkes yerine otursun. Evet çocuklar. Şimdi sizlere bir soru daha soracağım. Bakalım kim bilecek? Türkiye'nin en yüksek dağı neresidir? Neresiydi ya, ben uyuyayım da beni kaldırmasın. Ay şey, ben ne yapayım ders ama ben bilmiyorum ki. Aa, bilmiyorum. Ben ben ne yapsam uyuyayım ben de. Öğretmenim ben biliyorum, ben biliyorum. Aa, söyle bakalım kızım. Tabii ki Ağrı Dağı'dır öğretmenim. Aferin kızım, yine yüz verdim sana. Hey yaşasın, yine yüz aldım. Artık gidebilirim. Senden nefret ediyorum yine yüz aldığın için. Çirkin, ezik. Ya bana yine çirkin ve ezik dediler. <laughs> Ama ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum. <clears throat> Ne yapacak biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi işe başlıyor ve bebek bakıcısı olacak. Bu bebek bakıcısı da nerede kaldı? Ay şimdi gelir. Merhaba, iyi günler, kapınıza çıktı da geldim. Ben yeni bebek bakıcısı ve temizlikçiyim. Aa, hoş geldin benim güzel kızım. Şimdi ikizlere iyi bak. Biz birazcık gezmeye gidiyoruz, tamam mı? Sen onlara bakarsın. Ay tamam tamam. Hadi gidelim. Ay ne kadar çok dağınık be. Ben buraları nasıl toplayacağım? Uf, bebişlerime bakayım. Ay güzel güzel duruyorlar. Tamam tatlış bebişler, siz güzel güzel dururken hemen önce sizin şu bebek kundaklarınızı toplayayım.
Evet, kundakları topladım. Şimdi bakayım başka ne yapılacak. Ay, burada kalemleri kim dağıtmış? Bu bebekler daha çok küçük. Not defterini koyalım. Kalemlerimizi koyalım. Eyvah, süt şişeleri burada ne arıyor? Hemen dolaba kaldırmalıyım. Paketi yerine koyayım. Evet, burada bebeklerin sütleri var. Onları buraya bırakayım. Olmaz, mama çantası, süt çantası burada bırakılmaz ki. Buzdolabını kapatayım. Ya kedi, sen de mi bana karşısın? Neden kakanı buraya yapıyorsun? Öf. Ay, çekilin yoldan, çok pis kokuyor. Bu kakayı tuvalete atmalıyım. Olamaz. Ee, attım. Oh be, hemen ellerimi sabunla güzelce yıkayayım yoksa mikrop kapacağım. Tamamdır, çok hızlı olmalıyım. Daha diğer işe yetişeceğim. Burada bulaşıklar var, süt var. Tamam, bunu yıkadım. Kaldırayım, sütü buraya koyayım. Bunu da yıkadım. Ekmeği dolaba kaldıralım. Bunu da kaldıralım. Evet. Tamamdır, buralar tertemiz oldu. Aferin size, beni hiç üzmediniz tatlı bebişler. Çok uslusunuz. Hemen size bir mama yapmalıyım. Gel bakalım. Sen burada dur. Mama yapacaktım. İşte hazırdı mamalar. Geldim geldim. Al bakalım, bu senin maman. Bu da senin maman. Aferin size. Ben de size bir masal okuyayım. Günlerden bir gün çok tatlı bir kız varmış. Derslerine çalışır, anne ve babasını hiç üzmezmiş. Masal bu kadarmış. Bakayım. Aa, çok uslular. Şimdi anne ve baba geliyor. Hadi gidelim bakalım, ikizleri çok özledim. Ah, merhaba bakıcı kız. Ne yaptın? Şey, evleri topladım, temizledim, bulaşıkları yıkadım, çocukların karnını doyurdum, masal okudum onlara. Aferin sana güzel kızım. Hmm, bulaşıkları tertemiz yapmışsın. Dağınıklık da yok. Hemen senin ücretini getiriyoruz. Hep bu kızı çağıralım. Hı. Al bakalım ufaklık. Bu senin kazandığın para. Ay, çok teşekkür ederim. Şimdi diğer işe yetişmeliyim. İyi günler. Arkadaşlar çok para kazanıp güzelleşecek galiba. Şimdi de diğer villaya gidiyor. Bakalım orada ne yapacak? Ay, bu yeni havuz temizleyicisi nerede kaldı? Bilmiyorum ki, aradım, şirketten göndereceklerdi. Kimse yok mu? Kimse yok mu? Şey, arka kapı açıktı da oradan geldim. Ah, tabii tabii gelebilirsiniz. Biz de sizi bekliyorduk. Şimdi havuzumuz burası. Gördüğünüz gibi pislik içerisinde. Bizim yaramaz çocuklar burayı çok kirletmişler. Temizleyin burayı, tamam mı? Ay tabii tabii, pırıl pırıl yaparım ben. Biz de şöyle güzel güzel bir televizyon izleyelim.
Ay paramı şöyle şuraya koyayım. İnşallah kimse almaz. Ay nasıl temizleyeceğim, ıslanacağım şimdi ya. En iyisi havuz atlayıp temizlemek. Yuhuu! <laughs> Elma. Hem yerim hem temizlerim. Üzümü de yiyeyim. Muzu da yiyeyim. Tamam. Bunları yedim. Havluyu çıkarayım yerine koyayım. Buradaki bardak da yerine. Ketçapı buraya koyabilir miyim? Eyvah, buralar hep ıslandı. Şuraları da bir sileyim. Havuzun şu kenarlarına hep su taştı. Tamamdır, buraları sildim. Ne yapayım, ne yapayım? Heh, şuradaki duvarlara da bayağı bir su gelmiş. Buraları da sildim. Şu dağınıklığımı da kaldırayım. Tamam, pırıl pırıl oldu. Şey, bakar mısınız? Benim işim bitti de. Ne kadar hızlısınız öyle. Durun paranızı vereyim. Üst katta çekmecedeydi. İsterseniz gidip siz alabilirsiniz. Ya da durun ben size yardımcı olayım. <clears throat> Sen okula gidiyor musun? Evet evet gidiyorum. Okul harçlığımı kazanmak için de çalışıyorum. Aferin sana kızım. Okula gittiğin için şöyle temizlik malzemelerini buraya bırakabilirsin. Bu senin kazandığın para. Bu da sana güzel bir bonus para. Ay teşekkür ederim, ne kadar çok zarifsiniz. Teşekkürler. İyi günler diliyorum. Ay paramı unutmayın arkadaşlar. Alt katta parası vardı. Eyvah eyvah, o kadar çok çalıştı. Yorulmasın. Hah, şu iki. Ay paralarımı hemen kutuma doldurmalıyım. Aa, bir sürü param oldu. Bu para benim güzelleşmem için yeter. Hemen karakterimiz ve güzel bir kuaför, güzel bir kıyafet, hem zeki hem güzel bir kız olarak çıkacak karşımıza. Ve karakterimiz gelir. Merhaba, iyi günler. Şey, ben saçlarımın modelini değiştirmek istiyorum da. Yapabilir misiniz? Bir de rengini değiştirelim lütfen. Tabii önce biraz keselim ve şekil verelim. Şimdi güzel bir saç modeli yapalım sana. Ay buradakileri beğenmedim. Tamam, bir de diğer tarafa bakalım. Nasıl oldum? Çok güzel oldu. Bu saç size çok yakıştı. Ama ben rengini daha farklı bir renk istiyordum. Tamam, şimdi boyarız saçlarınızı. Hmm, şöyle bir yapalım.
Wow, çok güzel oldum. Çok teşekkür ederim. Şey, borcum ne kadar? Borcunuz tam yüz dolar. Ay tamam tamam. Benim bir sürü param var. Buyurun. İyi günler. Şimdi de makyaj zamanı. Şey, merhaba. Ben makyaj yaptıracaktım da bir de kaşlarımın rengini falan değiştirmek istiyordum. Tabii buyurun oturun. Şimdi size çok güzel bir allık yapalım. Bu allık size çok güzel olacak. Evet, kaşlarım bitti. Makyajın harika oldu. Bambaşka bir kız oldun. Ama istersen rujunun rengini değiştirelim. Ya da pembe de sürebiliriz. Evet evet, pembeyi çok severim. <gasps> Çok teşekkür ederim. Çok güzel oldum. Hemen ücretini ödeyip kıyafet almalıyım. Merhaba. Borcum nedir acaba? Borcunuz tam elli dolar. Buyurun. Ay. Ay alamadım arkadaşlar. Ay niye veremiyorum kasaya? Hı, oh be. Teşekkür ederim. İyi günler. Buyurun buyurun, paranızın üstü. Ah, çok sağ olun. Şimdi gidip mağazaya kıyafet almalıyım. Ay, ay çok yoruldum koşturmaktan. Ne alsam ne alsam. Acaba kendime şöyle bir bakayım. Pembe kıyafet. Çok havalı olurum şu Barbie kıyafetiyle. Wow, hiç ayakkabım yok. Bir de ayakkabımı alsam. Şu şapka nasıl oldu? Tam benlik. Çok güzel oldum. Harika. Hatta kendime şu havalı çantayı da almalıyım. E, borcum ne kadar? Borcunuz yirmi dolar. Aa, buyurun. Teşekkür ederim. Arkadaşlar şimdi bir de harika bir ayakkabı alalım ve okula gitsin. Bakalım okuldakiler nasıl karşılayacaklar bu sefer. Hmm, iyi günler, kolay gelsin. Kendime çok güzel bir ayakkabı almalıyım. Daha önce ayakkabım olmadı. Çorapla gezip duruyorum. Çok güzel bir ayakkabı seçmeliyim kendime. Havalı bir ayakkabı seçmeliyim. Mm-mm. Şunlar çok güzel. Evet, çok yakıştı bunlar bana. Bunları aldım. Şey, borcum nedir? Borcunuz yirmi dolar. Buyurun. Ay al bakalım ya. Arkadaşlar bu kasalara parayı koyamıyorum. En iyisi burada kalsın. Ay param arttı bile. İyi günler.
Ne? Bu sen misin? İnanamıyorum. Ne kadar çok değişmişsin biliyorum. <laughs> İnanmıyorum, çok güzel olmuşsun. Aa, biliyorum. Şöyle dolabıma paralarımı koyayım. <gasps> Ne kadar çok param var. <laughs> Değişmek bu kadar güzel olamazdı. Hemen kitabımı alayım. Ve yine derslerimde birinci olmalıyım. Arkadaş olabilir miyiz? Hmm, düşünmem lazım. Ay saçlarına bak ne kadar güzel. Nerede yaptırdın bu saçları? Tabii ki A V M'de yaptırdım. A V M'nin kuaförü bir numara. İnanmıyorum, çok güzel olmuşsun. Herkes bana bakıyor, çok güzel oldum. Hemen derse yetişmeliyim. Ay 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 şöyle şuraya oturayım. Ay bu da kim böyle? İnanmıyorum, şunun güzelliğine de bir bak. Çok güzel olmuş. Benimle arkadaş ol lütfen. Yani hayır, olmak istemiyorum sizinle arkadaş. Ben kendime yeni arkadaşlar bulacağım. <gasps> Ya çok güzel olmuş, yine deneyeceğim. Ay, öğretmen geldi. Hemen normal olayım. Ay uyumayayım. Ay çok yoruldum ama çalışmaktan. Evet çocuklar. Kızım kızım neden uyuyorsun sınıfta? Ay şey öğretmenim ya, pardon içim geçmiş. Ben işe başladım da. Aa aferin kızım. Şimdi sizlere bir soru soracağım. Herkes bir dikkatle dinlesin. Atatürk ne zaman doğmuştur, Mustafa Kemal Atatürk? Ben tabii ki biliyorum öğretmenim. Ben de biliyorum. Ben de biliyorum. Hepimiz biliyoruz öğretmenim. bin sekiz yüz seksen birde doğmuştur. Aferin size çocuklar. Hepiniz benden yüz aldınız. Huu, hem yüz aldım hem de okulun en havalı kızı oldum. <laughs> Ay dur bırakma. Ben senin arkadaşınım artık. Arkadaşlar umarım yapmış olduğum bu videoyu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hepinizi kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.